İşte. Mehmet işleme.
Canlı yayındaymış.
Mahmut selam selam. İyi bayramlar. Hoşça geldin sen Mahmut.
İyi bayramlar yazmış.
İyi bayramlar. Buradan koca koca selamlar.
Bak. Ciğer bu ciğer.
Bu adam benim amcam. Amcam kendisi yakışıklı amcam.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Elinden her iş gelir.
Mehmet abi.
Efendim.
Mehmet enişteme el salla.
Öpüyorum seni yavrum.
Kurbanların olmazsa olmazı.
Allah'a emanet ol.
Şu an canlı yayındasın.
Öpüyorum seni.
Kurbanların olmazsa olmazı Necmi Kara.
Özel kaççı baksana. Halemci nerede?
Amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen tanıdın beni.
Biraz. Biraz.
Kendi abi.
Ben tanıdım.
Mehmet enişteme el salla.
Ben de biraz tanıdım.
El salla.
La Mehmet bu keser döne, bu balta sapı da döne. Nerede o?
He?
Nerede o?
Video çekti ona dedi. Video at dedi.
He.
O. Ben onu izleteceğim. Televizyona takacağım İstanbul'da.
Mehmet keser döner sap döner.
Gel bakayım şöyle.
İkimiz beraber. Mehmet söyle.
Mehmet enişte keser döner, sap döner.
Keser döner, sap döner.
Bu işler böyle unutma.